Bugün sizi biraz tuhaf bir yere götüreceğim. Amerika'nın yaldızlı çağına. Yani sanayi devriminin en vahşi batı gibi yaşandığı acımasız bir döneme. Ve bu dünyayı bize anlatan, belki de o dönemden bile daha tuhaf bir adama, Thorstein Veblen. Hadi bu ilginç dünyaya hep beraber bir dalalım. Şu söze bir bakın. İşte bu cümle o dönemin ruhunu tek başına özetliyor aslında. Yani olay sadece sıkı bir rekabet falan değil. Hayır hayır, burası bildiğiniz kanunların pek de işlemediği tam bir savaş meydanı. Evet, bu tam anlamıyla bir endüstriyel savaştı. Ama öyle kuralları falan olan bir savaş değil. Kaba kuvvet ne diyorsa o. Merhamet mi? O kelimenin bu dünyada pek bir yeri yoktu. Peki tam olarak nasıl bir dönemden bahsediyoruz? Gelin şimdi Veblen'in gözlemlediği o kaotik ortama, yani Amerika'nın o vahşi çağına biraz daha yakından bakalım. O dönemde iş yapma şekilleri gerçekten akıl alır gibi değil. Mesela bir anlaşmazlık mı var? Sorun değil. İki lokomotifi kafa kafaya çarpıştır, olsun bitsin. Rakibinden mi kurtulmak istiyorsun? Dinamit ne güne duruyor? Parayla ilgili gizli bir bilgi mi lazım? Hemen bir ulak kaçır, öğren. Borsa mı? O zaten onların özel kumarhanesiydi. İstedikleri gibi oynuyorlardı. Peki, tüm bu çılgınlık yaşanırken dönemin o büyük ekonomistleri ne diyordu dersiniz? Cevap, hiçbir şey. Neredeyse hiçbir şey. Sanki bütün bu kaos başka bir gezegende yaşanıyormuş gibi ana akım iktisat bu vahşi gerçekliğe tamamen kör kalmıştı. Hatta daha da kötüsü, olan biteni süslü püslü kelimelerle aklamaya çalışıyorlardı. Mesela bariz dolandırıcılığa ne diyorlardı biliyor musunuz? Girişimcilik. O soyguncu baronlara ne diyorlardı? Tutumlu ve birikim sahibi insanlar. Yani resmi iktisat adeta bu sistemin avukatlığına soyunmuştu. Yani ortada bir sorun vardı. Eski iktisat kör olmuştu. Bütün bu olanları anlamak için bambaşka bir göze, bir yabancının gözüne ihtiyaç vardı. Ve işte tam bu noktada sahneye kahramanımız Thorstein Veblen çıkıyor. Peki kimdi bu her şeyi gören yabancı? İşte şimdi Thorstein Veblen'in kendisine odaklanıyoruz. Onu diğerlerinden bu kadar farklı, bu kadar özel kılan şey neydi? Veblen'i bir düşünün. Amerikalı ama sanki hiçbir yere ait değil. Dışarıdan bakanlar ona köylü kılıklı diyordu. Cüce gibi bir kafası olduğunu söylüyorlardı. Üzerindeki takımlar her zaman ütüsüzdü. Çorapları düşmesin diye çengelli iğne takardı. Yürüyüşü bile bir tuhaftı. Böyle avcı gibi, sessiz, yüksek adımlarla yürürdü. Kısacası tam bir aykırı tip.
Gerçekten de hayatın içinden sanki başka bir dünyadan gelmiş bir ziyaretçi gibi geçti. Bu durum ona inanılmaz bir bakış açısı kazandırdı. Şöyle düşünün, kendi toplumuna sanki Amazon'da yeni keşfedilmiş vahşi bir kabileyi inceleyen bir antropolog gibi bakabiliyordu. Bizim normal dediğimiz her şey onun için anlamlandırılması gereken tuhaf birer ritüeldi.
Bu tuhaf bakış açısını anlamak için şu örneğe bakın. Sıradan bir baston.
Veblen bunun hakkında ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki, böylesine somut ve ilkel bir saldırı aracını kullanmak azıcık bile olsa vahşilikle donatılmış herhangi biri için çok rahatlatıcıdır. İnanılmaz değil mi? En basit nesnenin altında bile o ilkel vahşi güdüleri görebiliyordu.
Peki bu antropolog gözüyle Veblen zenginlere ve zenginliğe bakınca ne gördü? İşte şimdi onun en meşhur teorisine geliyoruz. Zengin olma teorisi. Veblen'in adeta bir cerrah gibi zenginliğin anatomisini nasıl çıkardığını göreceğiz.
Veblen'in temel tezi şuydu, modern toplum dediğimiz şey aslında o barbar atalarımızın yırtıcı içgüdülerinin bir devamı. Değişen tek şey ne biliyor musunuz? Ganimet. Artık mızrakla avlanmıyoruz ama zenginlik biriktirerek aynı içgüdüyü tatmin ediyoruz. Zenginlik modern insanın yeni ganimeti.
Peki bu yeni ganimeti nasıl gösteriyoruz? Veblen bunu üç ana başlıkta topluyor. Birincisi gösterişçi tüketim. Yani bakın ne kadar başarılıyım demek için pahalı şeyler almak. İkincisi gösterişçi aylaklık. Bu da benim çalışmaya ihtiyacım yok, o kadar zenginim demenin bir yolu. Ve üçüncüsü, belki de en tuhafı, gösterişçi israf. Yani gücünü değerli bir şeyleri boşa harcayarak kanıtlamak. Kısacası bu bir statü savaşı, başka bir şey değil.
Ama Veblen'in belki de en can alıcı, en şaşırtıcı tespiti şuydu. Alt sınıflar zenginleri devirmek falan istemez. Hayır, onları taklit etmek ister. Yani sisteme baş kaldırmak yerine o yırtıcı başarının bir gün kendilerinin de olacağı hayaliyle yaşarlar. Ve farkında olmadan bu hayalle sistemi ayakta tutanlar da yine kendileri olur. Veblen'in dehası burada bitmiyor. Şimdi onun ikinci büyük teorisine, kapitalizmin kalbine indirdiği neştere bakalım. İş dünyası makineye karşı. Veblen'e göre ekonomide birbiriyle sürekli çatışan iki ayrı dünya var. Bir tarafta makina var. Bunu kim yönetiyor? Mühendisler, teknisyenler. Amaçları ne? Verimli bir şekilde üretmek. Diğer tarafta ise iş dünyası var. Yöneticileri kim? Finansörler, şirket sahipleri. Peki onların tek bir amacı var: para kazanmak. Mantıkları ise üretim değil, kar için stratejik oyunlar kurmak.
Ve işte Veblen'in o şok edici, o radikal sonucu geliyor. İş adamının asıl işlevi o üretim makinesini daha iyi çalıştırmak falan değil, tam tersi. Kâr etmek için onu sabote etmektir. Yani asıl para verimli üretimden değil, üretimin akışını kasten bozmaktan kazanılır.
Bu sabotaj teorisi kulağa çok soyut geliyor olabilir. Gelin size somut bir örnek vereyim. Anaconda bakır dolandırıcılığı. Şimdi adımları takip edin. Önce Anaconda şirketini almak için otuz dokuz milyon dolarlık bir çek yazıyorlar ama kasada o para yok. Sonra kağıt üzerinde bir paravan şirket kurup Anaconda'yı bu yeni şirkete yetmiş beş milyon dolarlık hisse karşılığında satıyorlar. O yetmiş beş milyonluk hisseyi teminat gösterip bankadan kredi çekiyorlar ve ilk çeki ödüyorlar. Sonra da paravan şirketin hisselerini halka satıp yetmiş beş milyon dolar nakit topluyorlar.
Bankanın kredisini geri ödeyip kalan otuz altı milyon doları cebe atıyorlar. Muhteşem, değil mi?
Peki bu operasyonda Rogers ve Rockefeller ceplerinden ne kadar para harcadı biliyor musunuz? Koca bir sıfır. Tek bir kuruş bile harcamadan tam otuz altı milyon dolar kar. İşte Veblen'in bahsettiği sabotaj tam olarak buydu. Üretimle alakası olmayan saf bir finansal kazanç.
Peki, tamam. Bütün bunlar yüz yıl önce yaşandı. Bu tuhaf adamın fikirleri bugün bizim için neden önemli olsun ki? İşte şimdi Veblen'in günümüze uzanan o kalıcı mirasına bir bakalım.
Veblen'in bize bıraktığı en büyük miras neydi biliyor musunuz? Ekonomiye yepyeni bir çift göz takmasıydı. Bizi o temiz, düzgün formüllerin, herkesin rasyonel olduğu varsayımlarının ötesine bakmaya itti. Bize dedi ki, hayır, o kadar basit değil, davranışlarımızı yöneten, ilkel, ritüel gibi, hatta çoğu zaman vahşi içgüdüler var, onları görün.
Onun bu etkisini en güzel, en ünlü öğrencilerinden biri özetliyor aslında. Diyor ki, sosyal bilimlerde zihni içinde yaşadığı koşulların gizli tiranlığından kurtaran Veblen gibi başka bir özgürleştirici tanımamıştır dünya. Bakın bu çok önemli. Veblen sadece bir ekonomist değildi. O bir zihin özgürleştiriciydi. Peki, aradan bir asır geçti. Şimdi düşünelim. Özel jetlerin, devasa halka arzların, Instagram'daki influencer hayatlarının olduğu bir dünyadayız. Sizce Veblen bugün yaşasa tüm bunlara bakıp ne derdi? Bütün bu gösterişle, bu tüketimle biz aslında neyi kanıtlamaya çalışıyoruz? Veblen'in o acımasız merceğini kendimize çevirdiğimizde bulacağımız cevaplar belki de pek hoşumuza gitmeyebilir. Ne dersiniz?